Merhaba değerli Ateş Hattı izleyicileri, Türkiye'den ve yurt dışından bizleri izleyen gurbetçilerimiz için gündemden haberler aktarıyoruz. Yine başlıklar halinde bahsedeceğim, sonrasında detaylara geçeceğiz. Belçika'da o uygulama için son tarih otuz bir Aralık. Hollanda basınında gündem Nostradamus'un kehanetleri. Hollanda'yı korku sardı, bakalım neler olacak. Karışıklığa son, Hollanda'da o merkez tek sistemde hizmet verecek. Belçika'da polisler harekete geçti, iş yavaşlatma eylemleri şehrin sınırlarını zorluyor. İsviçre Avrupa'da lider oldu, rekoru elden bırakmayacak gibi duruyor. Şimdi detaylara geçelim. Dünyayı sarsan koronavirüs önlemleri kapsamında Belçika'da iki bin yirmide uygulanmaya başlanan geçici işsizlik tedbirleri otuz bir Aralık'ta sona erecek. Covid on dokuz salgınının başlangıcında geçici işsizlik paralarının hızlı ödenmesini sağlamak için basitleştirme önlemleri getirilmişti. Bu süre bitiyor. Peki sonrası ne olacak? Nasıl olacak? bir Ocak iki bin yirmi üç itibariyle çalışan işçiler çalışmadıkları işsizliğin ilk gününden ay sonuna kadar tekrar C üç iki A numaralı kontrol hatlarını yanlarında taşıyacak. Sosyal müfettişin talebi üzerine işçi bu kartı sosyal müfettişe ibraz edecek, çalıştıkları süre zarfında kartı talimatlara göre dolduracak ve ay sonunda kartı bağlı olduğu sendika hizmet merkezine iade edecek. Emekli maaşı alan altmış beş yaş üstü işçiler artık geçici işsizlik ödeneği talep edemeyecek. iki bin yirmi iki yılının son günlerinde birçok kişi yeni yılda bizi nelerin beklediği ve dünyada neler yaşanacağını merak etmeye başladı. Hal böyle olunca da akıllara yüzyıllar öncesinden bugünler için tahminde bulunan ünlü kahinlerin söyledikleri geliyor. Fransız bir astrolog olan Nostradamus'un pek de iç açıcı olmayan iki bin yirmi üç kehanetleri var. Hollanda basını bu konuya da değindi. Ülkenin en yüksek tirajlı gazetelerinden Telegraph, Elon Musk, Papa ve Nostradamus'un resimlerini bir kare içinde paylaşarak olacakları ve kişilerin birbirleriyle bağlantıları var mı diye bir başlık attı. Nostradamus iki bin yirmi üç yılı için yeni bir papa öngörüyor. Elon Musk'ın hırslarına atıfta bulunarak Mars'a ışık düşmesinden de bahsediyor. iki bin yirmi iki yılı için söylediği beş kehanetten dördü gerçekleşmişti. Rusya-Ukrayna savaşının üçüncü Dünya Savaşı'na dönüşebileceği, diğer bir öngörüsü de yeni bir dünya düzeninin olacağı şeklindeydi. iki bin yirmi üçte sıcaklıkların daha da yükseleceğini ve deniz seviyelerinin beklenmedik düzeylere çıkacağı da kehanetleri arasında. Ünlü kahine göre tüm dünyada yaşam koşullarının zorlaşması ve küresel ısınmanın giderek kontrolden çıkmasıyla toplumdaki huzursuzluğun iki bin yirmi üçte zirveye çıkması.
Hollanda'da ilk kez bir şehirde akşam, gece ve hafta sonunda acil tıbbi yardım için farklı kurumların dahil olduğu genel bir acil kontrol merkezi kuruluyor. E, vatandaşlar gece saatlerinde veya hafta sonu aniden beliren sağlık problemlerinde hangi kurumu arayacağını şaşırıyor. Bazıları yüz on iki alarm numarasını arayarak yardım almaya çalışıyor. Ancak bu şekilde hem kendi zamanlarını hem de personelin zamanını harcıyor. Bu karışıklığa son vermek için Den Haag bölgesinde genel kontrol merkezi kuruluyor. Vatandaşları doğru kuruma yönlendirecek ve direkt ne yapılması gerektiği konusunda kişiyi bilgilendirecekler. yedi yüz yirmi ev doktorunun bağlı olduğu Hadoks Derneği bu çalışma için tüm kurumların onayının alındığını ve Ocak ayında gerekli çalışmaların başlayacağını belirtti. Acil Sağlık Yardım Hizmeti numarasının ise önümüzdeki yıl yaz aylarında hizmete gireceği tahmin ediliyor. Belçika'da grevler devam ediyor demiştik. Şehirdeki iki havalimanında görev yapan polislerin bir günlük iş yavaşlatma eylemi aksaklıklara sebep oldu. Peki neden bu protestolar? E, polis sendikaları Belçika hükümetinin yirmi yıldır düzgün bir maaş artışı yapmadığını, ayrıca polislere erken emeklilik imkanı veren yasanın iptal edilmek istenildiği, ayrıca sadece bir havalimanında yüz polis eksikliğinin bulunduğu gerekçesiyle bir süredir çeşitli eylemler düzenlediklerini belirtti. Belçika'daki polisler şu andaki yasayla belirli koşullar altında elli sekiz yaşında emekli olabiliyor. Sendikalar iki bin otuzdan itibaren polislerin en erken altmış üç yaşında emekli olabileceğini, hükümetin sendikalarla anlaşma yapmadan böyle bir uygulamaya gittiğini belirtiyor. Anlaşmaya gidilecek. İsviçre Avrupa'da tren yolculuğunda liderliğini sürdürüyor. iki bin yirmi bir yılında kişi başına kırk sekiz tren yolculuğuyla Avrupa'da lider. Yayınlanan listede Avrupa ülkelerinin iki bin yirmide kişi başına ortalama on iki yolculuk, iki bin on dokuz yılında on sekiz yolculuk, İsviçre'de ise kişi başına kırk sekiz tren yolculuğu yapıldığı tespit edildi. Avrupa ülkelerde yapılan tren yolculukları her yıl artmasına rağmen İsviçre'nin kişi başına kırk sekiz yolculuğa erişmelerinin mümkün olmadığını belirtti. Yapılan ayrı bir klasmandaysa Avrupa'da her yıl ortalama olarak kişi başına beş yüz seksen sekiz kilometre, yapılan ayrı bir klasmanda Avrupa'da her yıl ortalama olarak kişi başına beş yüz seksen sekiz kilometre yolculuk yaparken İsviçre'nin bu süre içinde bin altı yüz yirmi sekiz kilometre, yapılan ayrı bir klasmanda Avrupa'da her yıl ortalama olarak kişi başına beş yüz seksen sekiz kilometre yolculuk yaparken İsviçre'nin bu süresi bin altı yüz yirmi sekiz kilometre. İsviçre rekoru elden bırakmayacak gibi gözüküyor.
Almanya'da milyonlarca çalışanı ilgilendiren bir haber var sırada. Yeni yıldan itibaren e, rapor almak zorunda olan çalışanlar artık bu raporu iş yerine elden vermek zorunda kalmayacak. Hastalık raporları dijital olarak e, sağlık sigortası şirketinin sistemine işlenecek. İşveren talep ederse kendisine gönderilecek. E, Almanya'da çalışanlar raporu işverene bizzat iletmek ve sağlık sigortası kurumuna da postayla göndermek zorunda. Bu hem çalışan için hem de işveren için belirli bir yükümlülük, gereksiz kağıt tüketimi ve masrafa yol açıyor. bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren çalışan doktora gittiğinde oluşturulacak çalışamaz raporu dijital olarak sağlık sigortasına iletilecek. Özel sigortalılarsa iki bin yirmi üç yılı hastalık izinlerini yine basılı olarak almaya ve işverenine bizzat teslim etmeye devam edecek. Hesapta unutulan bir paranın gün yüzüne çıkma hikayesi var sırada. Sinop'tan çalışmak için Almanya'ya gelen bir vatandaş iki bin sekiz yılında eşinin Türkiye'deki bir banka hesabına yaklaşık on iki bin euro döviz bıraktı. Eşinin ölümünün ardından hesaptaki paraya on yıl boyunca dokunmayan kişi yurt dışında yaşadığı için kendisine iletilen tebligatları da fark etmedi. Bankacılık mevzuatında yer alan ve on yıllık zaman aşımına uğrayan paranın T M S F'ye aktarılması sonrası olayın farkına varıp e, soluğu mahkemede aldı. Banka tarafından yasada öngörülen usule uyulmadığı gerekçesiyle açılan davada Yargıtay emsal nitelikte bir karara imzalattı. Banka tarafından yasada öngörülen usule uyulmadığı gerekçesiyle açılan davada Yargıtay emsal nitelikte bir karara imza attı. Vatandaş üç yıl süren hukuk mücadelesini kazandı ve parasını geri aldı. Değerli izleyenler, kanalımıza ücretsiz abone olarak bize görüş ve yorumlarınızı bildirebilirsiniz. Yeni gündem haberleriyle görüşmek üzere, hoşça kalın.